Aa, bu odanın hali ne? Kim yaptı?
Ben yaptım.
Enes nerede?
Ben uçak yaptım.
Enes. Kim yaptı?
Uçak. Uçak.
Ya bu odanın hali ne çocuklar? Yerde her şey var. Ne yapmışsınız siz? Böyle dağıtarak mı oynuyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ama böyle dağıtılır mı hiç Enes'ciğim? Hadi toplamamız gerekiyor. Şuraya bakar mısınız ya? Her yer dağılmış. Şu oyuncakların haline bak. Ne yapacaksın?
Bana.
Sizle bir yarış yapalım mı?
Yapayım.
<laughs> Kazanan ödül ne olsun acaba ödülümüz?
Oyuncak.
Nasıl bir oyuncak?
Oyuncak.
Bence kazanan uçak olacak. Ben onu uçak gibi uçuracağım. Yapıyoruz ya, bizim böyle bir oyunumuz var, biliyor musun? Evet, öyle yapacağız, tamam mı? Başlatıyorum. Şu sepetin içine dolduruyorsunuz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3 başla. Hadi Enes. Bakalım kim kazanacak? Anneciğim ne yapıyorsun? Düzgün topla. Hadi bakalım hızlı. Hızlı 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 hızlı. Yerde hiçbir şey kalmayacak. Hadi. Bakalım kim birinci olacak? Enes mi? Serhan mı? Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Evet çocuklar, kim kazandı?
Ben kazandım.
En çok sen mi topladın? Yoksa Enes mi?
Ay, Enes kaybetti.
Enes kim topladı?
Ben.
Sen mi? Kim uçak olacak?
Ben de çakacağım.
Enes.
Ben çakacağım.
Kim topladı?
Ben de.
Tamam, hadi ikiniz de uçak olmayı hak ettiniz. O zaman uçak olacağız. Hadi gidelim. Gelin bakın. Uçak olacaklar çünkü kazandılar.